Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle acayip güzel bir uygulama buldum. Yani sıkıldığınızda oynayabileceğiniz bir uygulama. Hem parasız hem de bayağı eğlenceli. Şimdi girelim. Uygulama, bakın şu uygulama. Gösterdiğim şey. PUBG ile alakalı. Giriyorsunuz. Bakın bu benim envanterim. Biraz oynadım az önce. Oynadım derken sandık açıyoruz. Eğlencesine. Bakın. İki destansı burada var. Bir destansı burada var. Yükseltilebilir buz AKM var. Diğer silahlarımı görüyorsunuz zaten. Bakın böyle bir tane daha AKM var. Yok, bu M7. Bakın şurada G parasıyla UC var. Arkadaşlar, UC'yi burada harcıyoruz. Bakın şöyle store'a basıyoruz. Burada bir sürü sandık var. Mumya falan var. Gördüğünüz gibi mumya falan var. Böyle bunlar var. Ben bayağı bir açtım bunları. Bunları parasız alabiliyorsunuz. Bu uygulama parayla alınmıyor. Hiçbir şey. Reklam izleyip alabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir tıklayayım. Bakın. Eğer bir reklam izlerseniz 30 G parası. Bir reklam izlerseniz 3000 UC veriyor. Ben biraz G parası için kastım. Çünkü bunları açtığım için artık içinden bir şey çıkmayacağını öğrendim. Buradan bunları harcayacağız bu bölüm. İkinci bölümün gelmesi için 15 like bekliyorum. Uygulama çok güzel. İnşallah benim de bir sponsorum olur. İlk açacağım sandık bence Firavun. Bir dokuzlu bastım. Hadi lan. Hadi set. Hadi oğlum. Bu arada arkadaşlar ben AKM'i 3 seviye mi ne yaptım? Oğlum hep şey veriyor. O bak şey vermiş. Profil fotoğraf. Set ver set. Dans verdi. Tabi bunları kullanamıyoruz. Öylesine açıyoruz. Amin bir güncelleme gelir de böyle VS falan atma olur amin. Çok bir şey vermedi. Bir daha bastım. Direkt geçtim. Yine aynı dans. Dans verdi yine. Abi ben Firavun istiyorum.
Oha lan, bu çok dolu oldu. Çok şey verdi lan. Bir daha bastım hadi. Siz videoyu uzun izlemeyiniz diye ben önceden parayı kastım zaten. Hadi lan. Oğlum 4 destansı birden attı, bir de hep yıldız parçacığı verdi. Bir dakika, benim kaç param var? 42 param var. Bir şey alabiliyor muyum? Aa, Firavun'u alamıyorum hala. Tamam, biraz Firavun'a ara verelim. Kertenkele açalım bak, ben kertenkeleyi çok istiyorum şu an. Geçli açacağım. Canınız sıkılmasın diye. Arkadaşlar hastayım, sesim biraz kötü gelebilir. Ya bu çok çok hep aynı şeyi veriyor. Materyal verdi. Hadi oğlum bak, kertenkeleyi çok istiyorum. Verdi lan, lan. İstiyorum dedikten sonra verdi. Şimdi reklam geldi yine. Boş verin onu. Şimdi ne açsak? Abi bence zaten kertenkele var. Bir de yanına bir AVM yakışmaz mı? Hadi AVM. Materyal. Bak kertenkeleyi fullleyeceğim ben. AKM 3 seviye bu AK. Oo, çok şey veriyor lan. Oğlum çok materyal veriyor. Oha. O ne lan? Bu arada bir şeyden iki tane varsa sizde onları satıp UC alabiliyorsunuz. Bir dakika bundan. Evet bak. Bunu şu an yükseltebilirim. Gördüğünüz gibi 3 seviye yapabilirim ya da bunu. Abi bence kertenkele ya. Bunu bir fullleyeceğim ben. Aa, boyam yetmiyor. Dur biraz daha açmamız lazım. Aa, şeyimiz çok az kalmış.
G parası çok az kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar, ben biraz kasıp geliyorum. Arkadaşlar, ben bayağı kastım. Bakın, 180 tane G parası, 9000 tane de UC yaptım. Bundan devam ki kanka, ben bu AVM'yi çıkartacağım. Hadi oğlum. O çantanın ismi ne acaba? Yine verdi. O ne oğlum, kaç tane tava verdin am? Uy uy. Oğlum, materyal veriyor abi hep. Zaten kertenkeleyi yükselttiğim için başka M4 almayacağım. Kertenkele kurtaracağım. Yani kullanacağım. Son iki tane onlu basacağım. Oğlum, son iki deyince vallahi ne yapıyor oyunum. Şimdi ben kertenkeleyi fulllemiş miydim? Fullleyememiştim. Fullüyorum karşınızda. Fullledim. Kertenkelem artık full. Bunu fulllemeyeceğim. AK 2 seviye olsa da iyi olur. Abi, ben bu silahı çok istiyorum ya. Baksana. Ama ne yapalım abi, çıkmıyor. Biz de eksi 3'lere basalım biraz. Hep firavuna basıyorum. Şuna hiç basmadım. Bir basayım biraz. Aa, oğlum bu kolay çıkar ki. Geç dedim. Oğlum, bu ne lan? Oğlum, sen ne diyorsun? Keşke PUBG'de de böyle çıksa. Oğlum var ya, bu uygulama benim şu an en sevdiğim uygulamalardan biri. Şimdi gelseler bana PES mi yoksa bu mu deseler ben bu derim bu arada. Abi kasıyor yani, güzel. Geçtim. Bayağı şey veriyor arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi ben buna bastım. Ne oldu şimdi?
Hangisi lan? Aa, direkt yok. Alacağım bir şey olmadığı için ben bundan alacağım. Böyle biraz aldım. Arabaya basacağım biraz. 3 tane istemem dayı. 3 tane mi? Hadi. Ya. Oğlum yeter lan. Tamam. Hayır, almayacağım. O Bugatti'yi alacağım ben. Ya bir tane daha basacağım. Bu arabalar bana hiç çıkmıyor. Abi bir tane falan çıkarsa abi arabaya bak ya. Oha, bu ne? Abi Godzilla'ya biraz daha basacağım. Bayağı bir ben buna bastım, çıkmadı. Oğlum hadi lan, param kalmadı. Lan Godzilla AVM'yi ver bari. Ana şartta AVM yok lan. Sonunda, sonunda verdi. Şimdi 93 tane ne alabilirim? Hiçbir şey alınmıyor lan 93 taneye. Oğlum 11 dakika olmuş lan. Dayı şimdi biraz mumyaya vereceğim. Mumyada sadece tekte açabilirim. O kadar UC yok. Bir şey verdi lan. Dayı şu an bana en güzeli bu geliyor. Baksana ne veriyor. Çok güzel ya, değil mi? Reklam gelecek. Abi bak bu güzel bir şeyler verir gibi geliyor. Uy. İşe yaramaz ama olsun. Ne?
Arkadaşlar, videonun başında demiştim ki yani fazladan eşyalarınızı satabiliyorsunuz diye. Şimdi satacağım. Mesela şundan çok var. Böyle satıyorum. UC geldi, gördünüz mü? Satıyorum, UC geliyor. Satıyorum, UC geliyor. O şu mordan çok vermiş lan. Bayağı bir UC kazanacak gibiyim ha. Çok UC kazanacağım. Ama bazı şeyler oyunda ileride ünlenebilir. Yani çok az kişide falan olur. Ona göre satmayın yani. Her şeyden bir tane olsun yeter. Bu tavalar ne dayı? Oğlum bu tavalar beni zengin yaptı. Şundan iki tane var. Sat. Bakayım molotoftan iki tane mi var? Yok. Arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Part 2 15 like'da gelecek. Bence benim oynadığım en iyi oyunlardan birisi bu. Bay bay.